Cenevre Otomobil Fuarı'nın ikinci gününden herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Dünkü Renault videosunu izleyenler varsa hatırlayacaktır. Bu fuarın ikinci gününde Çinli markaları çekmeye çalışacağım demiştim. Şimdi ilk başta şunu söyleyeceğim. Şuradan görmüş olduğunuz üzere Çinli markalar, şurası BYD'den başlıyor. Bütün Çinli markalar, yani fuara katılan bütün Çinli markalar burada yer alıyor. Karşı tarafta ise sadece Renault. Renault yolun sonuna kadar zaten Renault. Şurada da köşede de zaten dünkü videodan hatırlıyorsunuz Dacia var. Yani fuarın sol tarafını Çinliler, sağ tarafında Renault almış arkadaşlar. Şimdi gelin hep birlikte BYD'nin o Yangwang modelinin U8'i, yani kendi etrafında dönen otomobil, aynı zamanda suda 30 dakikaya kadar gidebilen otomobilden bahsedeceğim. Biraz bu otomobili anlatmaya çalışacağım. Farklı bir tasarım anlayışıyla yola çıkılmış bu otomobilde. Biliyorsunuz Çinliler, Çin'de de zaten bulunmuştum hatırlarsanız Çin'deki videolarımda. Yani Çinliler artık olayı aşmış, bambaşka boyuta getirmişler. Bu otomobilde bunların ilk örneklerinden biri. Görüyor musunuz? Hani far yapısı bile biraz daha böyle değişik. LED farların geldiği alanlar elmas detaylarıyla aşağılara kadar iniyor. Ve şurada normal LED ışıkları bulunuyor. Ön taraftaki ızgarada da bu elmas detaylarının yer aldığını görüyoruz. Burada da tabii bir logosu değişik. Normal BYD logosundan daha farklı bir logo. BYD'nin zaten üst markası, lüks bir markası. Bu da hani büyük bir SUV modeli, belki D segmentinin de üzerinde, biraz daha böyle F segmentine kadar gidiyor. Çok farklı tasarım detayları var. Özellikle jantları çok değişik geldi bana. Siyah tasarımda ama böyle mat tasarımda ama oldukça büyük, çok kollu bir jant tasarımı ve bunlar 22 inç arkadaşlar. 22 inç büyüklüğünde bir jant tasarımı var otomobilin. Tabii bu otomobilin kendi etrafında dönebilmesinin nedenleri var arkadaşlar. Bu araçta 4 tane farklı elektrikli motor var. Normal hani Türkiye'de özellikle hani düşük ÖTV'den dolayı yer alan birçok elektrikli araç markası gibi tek elektrik motoru bulunmuyor. Her tekerleğin ayrı bir motoru var. Bu yüzden otomobil kendi etrafında 360 derece dönebiliyor ve hemen hemen yani bu otomobilin 1100-1200 beygir gücünde olduğunu söylüyorlar. Zannedersem bagaj kapağı da buradan açılıyor. Elektrikli mi değil. Şöyle çekiyoruz. Kapak böyle komple açılıyor. Ortaya devasal bir alan çıkıyor. Burası 600-700 metre var mıdır? Bence litrenin 600 litrenin üzerindedir diye düşünüyorum. Kocaman bir bagaj alanı var ve arka tarafta böyle koltukları buradan indirip kaldırmak mümkün. 7 koltuklu değil. Ben bunun 7 koltuklu olduğunu sanıyordum. Normal 5 kişilik bir oturma düzenine dahil, sahip, şoför dahil. İç tarafta böyle kalite tasarımı, kalite detaylarını görüyor musunuz? Şu içeride bir tuş var. Ne işe yarıyor acaba?
Şu içeride bir tuş var. Bu tuşla tekrar bagaj kapağı otomatik olarak kapanıyor anladığım kadarıyla. Şu an demo bir versiyon. Daha doğrusu demo şeklinde çalıştığı için tabii biz bunu göremiyoruz. Bagaj kapağı da kendi kendine gitti zaten dokunur dokunmaz. Koca bir lastik. Kamerayı lastiğin üstüne koymuşlar. İçeride de bizi oldukça baya baya niş bir alan bekliyor. Önce görüyorsunuz şurada bir ayaklık çıkıyor kapıyı açınca. Kapı işte yine gördüğümüz eski tarzdaki böyle retro tasarımları hatırlar mısınız? Daha böyle yumuşak, kaliteli malzemeler, kaliteli hissettiren bir tasarım anlayışı. Böyle tahta, ahşap döşemeler falan hepsine yer verilmiş. Koltuklarından tutun da tamamen bir tasarım <laughs> abidesi gibi diyebilirim. Hani koltuklarına baksanıza böyle oturma grupları falan yumuşak ve şöyle ayağımı atacağım. Ayağını zaten şöyle direkt atamıyorsun buraya. Bayağı bir yüksekte kalıyor. Şu ayaklığa basıp şöyle otomobilin içine rahatlıkla geçiyorsunuz. Ve <laughs> çok farklı bir alan bizi bekliyor burada çünkü görüyorsunuz şurada ortada 15 inçin üstünde belki bir ekran var ve bu ekran üzerinden görüyor musunuz? İnsanları görebiliyorsunuz. Otomobilin önünde, sağında, solunda yürüyebilen insanları görüyorsunuz ve aynı zamanda hani bir nevi bir yapay zeka gibi bir head display ekran var ama görüyor musunuz ekranı? Bildiğiniz yolu böyle sanki canlı bir şekilde gösteriyor. Biraz daha şöyle yakınlaştırayım. Yolu böyle canlı bir şekilde şuradan görebiliyorsunuz. Hani trafik ışıklarından tutun da şu an mesela bir demo şeklinde Çin'de yolculuk yapıyor otomobil. Bildiğiniz böyle rahatlıkla görebiliyorsunuz. Koca bir direksiyon simidi var ve buradan sürüş detaylarını falan ayarlamak mümkün. Orta tarafta bir ekran var arkadaşlar. Bu ekran da biraz daha farklı, böyle biraz daha bombili, biraz daha dikey bir ekran ve komple dokunmatik. Bu ekran üzerinden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Mesela kamerası nerede? Kamerası şurada. Şu video tarafını alıp mesela kendi videonuzu çekip şuradaki kamera üzerinden şuradan videonuzu çekip otomobille ilgili hani sürüş anında içeride kayıt yapabiliyorsunuz ve bu kaydı aynı zamanda sosyal medya üzerinden de otomobili Wi-Fi ile falan bağlayıp telefonunuza veya başka bir şeye paylaşım yapabiliyorsunuz. Şurada durdurduğunuzda bu videoyu buradan play yaparak izlemeniz mümkün. Bak duyuyor musunuz? Sesi bile veriyor.
Otomobille ilgili hani sürüş anında içeride kayıt yapabiliyorsunuz ve bu kaydı aynı zamanda sosyal medya üzerinden de otomobil Wi-Fi ile falan
<laughs> Görüyor musunuz yani sesli olarak da dinleyebiliyorsunuz. Şurada da bir ekranımız var. Bu ekran üzerinden de biraz detayları falan vermişler. Orta tarafta şöyle iki tane kablosuz şarjörü ve 50 voltluk bayağı bir yüksek. Tabii 4 tane motorum olsa ben de 50 volt şarj yaparım herhalde. Aşağıda koca bir alan var. Şurada bir bardaklık. Şurada da yine bir özel soğutmalı bir alan. Bakıyor musunuz? Yani şeyi bile var. Ekstra kapağı bile var diyebilirim.
Koca bir sunroofu var otomobilin ve şurada da artık birçok modelden alışık olduğumuz dijital dizaynımız ve içerideki malzeme kalitesini zaten söylemiyorum. Bildiğiniz her taraf yumuşacık malzeme. Arka taraftan da biraz size bahsedeyim. Arka tarafa geçeceğim. Yine otomobile binmek için önce bu ayaklığa basıyorsunuz. Sonra otomobilin içine geçiyorsunuz. Arka tarafa oturduğunuzda da yine sizi baya bir büyük geniş alan bekliyor. Bu koltuk, arka taraftaki koltuk da böyle tamamen dijital olarak ayarlanmış diyebiliriz. Burada bir ekran bizi karşılıyor ve aynı ekran sağ tarafta da var. Sağ tarafta bu ekran bulunuyor. Ortada şurada bir dijital ekran var. Bu ekran üzerinden de otomobille ilgili bir kısım ayarları yapabiliyorsunuz. Sunroof'u buradan açıp kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda otomobilin böyle nasıl derler, elektrikli, daha doğrusu böyle klima işlemlerini çalıştırabiliyorsunuz. Şu konfor modunda da biraz daha farklı şeyler oluyor. Klima işlemleri dediğim gibi buradan arka tarafta koltuk ısıtma ve koltuk soğutma var iki versiyonda. Müziğin detaylarını, müzik detaylarını, medyayı buradan ayarlamak mümkün. Ve aynı zamanda buradan işte wireless'e bağlayıp dedim ya, şu ekranı bile kullanabiliyorsunuz. Arka tarafta ekran çok. Şurada da bir ekranımız var. Alt tarafta Type-C çıkışları, USB çıkışları falan. Baya baya dolu dolu bir otomobil. Tabii bu 4 motorla Türkiye'ye geldiğinde fiyatı ne olur onu tahmin bile edemiyoruz. Bahsettiğim gibi BYD'nin bu Yangwang U8 modeli bu şekilde arkadaşlar. Sol tarafta BYD'nin başka modelleri de var. Onları da size kısa kısa bir dışarıdan göstereyim. Burada yine bir U8 daha var. Hemen U8'in yanında BYD'nin Türkiye pazarına sunacağı bir hibrit otomobil var. Hibrit versiyon var. Geçtiğimiz aylarda lansmanı yapılmıştı. Bu da böyle bir sade ve düz bir model olarak karşımıza çıkıyor. Arka tarafı falan bu şekilde biraz böyle Atto 3'ü andırıyor tabii tasarım detaylarıyla birlikte ama tabii Atto 3'ten çok çok farklı bir otomobil. Burada hemen sol tarafta BYD'nin yan tarafında konumlanan Lucid diye bir Çinli bir marka var. Değişik tasarımda otomobilleri var. Şurada ayı figürü, ayı logosu dikkatimizi çekti. Böyle bir detayını vermişler. Ön taraftan bakıldığında elektrikli bir otomobil, zaten LED detaylarının yer aldığını görüyoruz. Bu da farklı bir marka. Türkiye'ye gelmesi biraz daha böyle karışık olabilir. Sanmıyorum yakın bir zamanda en azından geleceğini. İç mekanda bu şekilde. Şurada koca bir yatay ekran, yukarıda bir minik ekran, bir ekran sunmuşlar. Ve tasarım anlamında hani kalite anlayışının konusunda da otomobil oldukça iyi. Hem zemin kapı kolları biraz daha böyle aşağı tarafta, ona göre bir otomobil yapmışlar. Karbon detayları da burada yer alıyor. Sol tarafta da zaten markanın ilk kez tanıttığı modellerden biri de burada yer alıyor. Air Pure diye ve sağ tarafta da bir SUV modeli var. Ve <laughs> bu SUV modeli en çok dikkatimi çeken özelliklerden bu abiler amcalar oturmuş burada, görüyorsunuz zaten.
Ön tarafını açtığınızda, kaputu açtığınızda burada iki kişi rahatlıkla görmüş olduğunuz gibi oturabiliyor. İç tasarım detayları da zaten jantlarından tutun da arka tarafta da biraz daha böyle farklı bir tasarım detayı. Yani Çinliler dediğim gibi çok farklı tasarım anlayışlarıyla artık pazarda boy göstermeye başlıyorlar. Bu da Gravity diye bir versiyonu Lucid'in. Şimdi MG'nin standına geldik. MG'nin tabii yeni bir markası da var arkadaşlar. Bu yeni markalardan biri IM diye bir marka. Bu da IM'in L7 modeli. Bunu ilk kez lanse ettiler bu Cenevre fuarında. Bir de LS6 diye bir modelleri var. Arka tarafta da LS7 var. Yani LS versiyonu markanın biraz daha SUV versiyonu anladığım kadarıyla. Normal sadece tek L versiyonunda sedan versiyonları işaret ediyor. Görmüş olduğunuz gibi bu otomobil aslında bir detaylarına bakalım. 725 Nm torku var. Acayip güçlü bir tork. 3.8 saniyede 100 km hıza çıkıyor. 90 kW'lık bir batarya var. 4 çeker bir otomobil ve 500 km menzili var. Aracın gücü de 425 beygir diyebiliriz. Hem zemin kapı kollarından tutun da biraz daha böyle kupe tasarımının yer aldığı bir otomobilden bahsediyoruz. Arka taraflara geleceğim. Burayı hızlı hızlı geçeceğim zaten. Arka tarafta da otomobilin böyle bir tasarım var. İçeride de hani özellikle şöyle bir arka tarafa bakacağım. Oldukça geniş bir alan sunuluyor arka tarafta. Arka koltuklarda bile hem ısıtma, soğutma ve bir de bir titreşim var ya. Bu titreşim ne işe yarıyor acaba? Isıtma ve soğutmanın olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda makam aracı olarak da kullanılıyor. Bakın burada bildiğiniz koca bir diz mesafesi yer alıyor. İçeride birisi var, hiç rahatsız etmeyelim. İçeride tasarımı bu şekilde otomobilin. Bakın benim yerimi anlatıyor. Böyle koca bir ekranı var diyor. Şurada bir yatay bir ekranı var diyor. Aynı Tesla modellerinde olduğu gibi yarım bir direksiyon simidi var. Sistem herhalde buna doğru dönüyor. Tabii bu fuarın önemli modellerinden biri, önemli markalarından biri MG. Neden MG? Şimdi ilk başta şu görmüş olduğunuz yeşil otomobil var ya, Türkiye'ye yakın zamanda gelecek olan bir model. Tabii burada şöyle söyleyeceğim. 2 litrelik bir motorla sunuluyor. 9 ileri 0-100'ü 6.5 saniye, 405 Nm torku var. 192 beygir gücünde. Ama bize böyle mi gelecek? Tabii ki hayır. Bize 2 litreye gelirse bu otomobilin hiç şansı olmaz. Tasarım detaylarına bakalım. 1.5 litrelik bir üniteyle gelecek bu otomobil. Tasarım detaylarına baktığımızda oldukça sportif detayların hakim olduğu bir otomobilden bahsediyoruz. LED farlarının böyle yoğunlukta olduğunu, MG Pilot sisteminin, bakın bu radar, MG Pilot yazmışlar. Bu radar sisteminin üst seviyede kullanıldığı bir model olacak anladığımız kadarıyla. Piyano bilek detayların yanında önde de bir kameramız var. Orada zaten bildiğimiz bir MG logosu var. Yan tarafta çıtasız kapı kollarının yanında güzel bir de jant tasarım var. Biraz daha böyle seyrek bir jant tasarımı. Oldukça iyi. 19 inç büyüklüğünde sportif, yani kırmızı kaliperlere de burada yer vermişler. Bir dikiz aynamızın yanında kapıyı açtığımızda da İçeride bizi farklı bir alan bekliyor. Şöyle ilk başta şuradan başlayacağım. Kapı kolu şurada arkadaşlar. Bu şekilde açıyoruz burayı. Bu da MG7'nin ilk incelemesi olsun Türkiye tarafında. Görmüş olduğunuz gibi yumuşak detayların yer aldığı otomobilde iç tarafta da güzel bir alan sunuluyor. Şöyle kapıyı çekeyim. Kimse bizi rahatsız etmesin. İçeride böyle bir alan sunuyor. Yeni bir direksiyon simidi, yeni nesil. Daha doğrusu biraz daha böyle MG4'ten hatırlarız bu direksiyonu. Şurada sürüş modlarını falan değiştiriyoruz. Onun dışında ve orta tarafta yine şöyle bir yatay bir ekranımız var. Burada da bir ekran var. Bu ekranlar hemen hemen 13 civarında, 13'ün biraz üzerindedir. Değişik tasarımda böyle hani dokunmatik hassasiyeti oldukça iyi. Bakın direkt geçişleri rahatlıkla yapabiliyoruz. Otomobilin tüm modları, X modu var. Bu, görüyor musunuz? Race modu var ve drag modu bile var. Start Challenge dediğimizde ne oluyor? Otomobil hareket etmiyor. O yüzden Start Challenge demenin bir anlamı yok. Bir pist edasında otomobili kullanıyor. Ağırlıklı olarak yani demek ki pistte de kullanılabilir bir otomobil yapmışlar. Tabii bize 1.5 litrelik bir motorla gelince çok da bir anlamı olmayacak. Güzel bir ekran var. Oldukça canlı. Ekrana çok tutuldum bu arada. Otomobili komple böyle. Görebiliyorsunuz 4 tane egzozumuz da varmış. Arka tarafa geçince ona da bakalım. Ortada yine böyle bir vites topuzumuz var. Elektronik park freninden tutun da start stop sistemine kadar her şeye yer vermişler. 2 tane bardaklık var. Şurada bir telefon şarj etmek için bir alan var. Burada da bir torpido gözümüz var. Oldukça iyi. Yumuşak detayların yoğunluklu olarak kullanıldığı ve Bose müzik sistemimizde kurmuşlar. Kapı içlerindeki kırmızı detaylar bu otomobilin zaten sportifliğine vurgu yapıyor. Şuradan yine kapıyı açıyorum, dışarı çıkacağım. Koltuk tasarımları da tam sportif arkadaşlar. Kafalıklardan tutun da yan bel desteklerine kadar kırmızı detayları hepsini burada yer vermişler. Bu otomobil bu şekilde Türkiye'ye gelirse acayip tutar. 1.5 1.5 kimse bakmaz yani buna. Çantamı yerden alayım. Arka tarafa bakacağım. Arka tarafa böyle çok girmeden zaten şöyle sadece size göstermek için böyle bir alanın sunulduğunu söyleyebilirim. Şurada bir Trophy diye bir detayımız var. Trophy aslında Trophy ismine gelince hep Megane RS aklıma gelir. Arka tarafta böyle bize yine farklı bir tasarım detayı karşılıyor. LED farları görüyor musunuz? Komple MG7 yazıyor. Aşağıda 4 egzoz çıkışımız var arkadaşlar. Bakın iki yanda, iki burada 4 egzoz çıkışımız var. Rüzgarlığımız da tasarımı oldukça acayip. Rüzgarlık kapandığında şu iki bölge birbirine yanaşıyor. Bu aşağı iniyor ve komple rüzgarlık bagajın içine kadar girebiliyor. Şu tuşa bastığımızda muhtemelen elektrikli bagaj kapağı açılıyor. Elektrikli bagaj kapağı açıldığında da bizi iki tane yetişkinin rahatlıkla yatacağı bir alan karşılıyor. Muhtemelen 550-600 litre kadar bir bagaj hacmi vardır. Kupe bir form olduğundan dolayı bagaj kapağı da böyle bayağı bir büyük şekilde açılıyor. Sonraki modelimiz Türkiye pazarına yakın zamanda sunulacak olan hibrit MG3 arkadaşlar. Şimdi size MG3 ile tanıştıracağım. MG3 arkadaşlar Türkiye pazarında yakın zamanda sunulacak olan bir model. Hibrit motorla gelecek ve otomobilde farklı tasarım detayları ve minik tasarım detayları olduğu bir araç. Biraz daha böyle B hatchback sınıfında yer alacak ama boyutlarına göre biraz C'ye çok hafif karşılığı oluyor. Düşük fiyat politikasıyla gelecek. Güzel bir fiyatı satılacak, uygun bir fiyatı satılacak. Hani otomobilin detaylarına şöyle bakacak olursak özellikle arka tarafta veya ön tarafta zaten aynı jantlar. Şöyle baktığımızda minik bir jant yapısı sunuluyor. Hani Çinli modellerden görmeye alışık olduğumuz bir jant yapısı zaten 16 inç büyüklüğünde klasik bir jant yapısı, çok bir ekstrası yok. Arka tarafta otomobilin bagaj kapağı da zaten elektrikli değil. Normalde tabii B sınıfta bir otomobil olduğu için bagaj kapağının elektrikli olmasını bekleyemeyiz. Bagaj kapağını şöyle açtığımızda hemen hemen 300 litreye yakın bir alan var burada. LED ışıkların böyle yoğunlukta olduğu, daha LED ışıklarıyla bezenen ve karşılıklı kancaların da yer aldığı bir bagaj kapağı var. Normal elektrikle bagaj kapağını kapatmak mümkün. Alt tarafta da bir alan sunuluyor. Hibrit motorun detayları burada yer alıyor. Görüyorsunuz şu tamamen hibrit motoru çalıştırmak için yer alan bir detay diyebiliriz. Burada görevli arkadaşımız bize bu detayı gösterdi, yardımcı oldu. Teşekkür ederiz. İç mekana bakacağız. İç mekanda da otomobilde yani bildiğimiz MG'lerden farklı bir alan yok. Aracın ön tarafına geçeceğiz şimdi. Ön tarafı size göstereceğim. Şu çantamı bir fırlatayım.
Sonra biz de bakalım. Çünkü çok yoğun burası.
Hemen ön tarafa oturdum. Bildiğimiz, tanıdığımız MG modellerinden çok farkı yok diyebilirim. Direksiyon yapımızdan tutun da şu ekrana kadar. Burada zaten 6 inçlik bir ekran vardı MG4'ten hatırlarsınız. Şurada biraz daha böyle kısık minik bir ekran kullanmışlar. Yatay bir ekran yer almış. Burada klima detaylarımızın ses açma kapama medya tuşlarımızın yer aldığı bir alan görüyoruz. İki tane USB çıkışımız var. Type-C değil. Şurada bir kablosuz şarj alanımız var. İki tane bardaklığımızın dışında tanıdık bir vites topuzumuz da burada yer alıyor. Elektronik park freninden tutun da saklama gözleri yoğunluklu olarak kullanılmış. Ve ön tarafta zaten biraz sert bir malzeme yer aldığı. Şuralar biraz daha yumuşak. Kırmızı detaylarında zaten kırmızı dikişlerinde buradan geldiğini görüyoruz. Direksiyon sistemi zaten tanıdık demiştik ve otomobilin ön tarafı böyle. Şimdi size arka tarafı göstereceğim. Arka tarafta koltuklar komple geriye doğru alındığı için diz mesafesini tam gösteremeyeceğim. Şimdi Taylan belki ön tarafa binerse ki bindi. Şimdi biraz öne alır belki gösteririz. Koltuk tasarımı biraz daha böyle sınıf ortalamalarında diyebiliriz. Yumuşak yerler, yumuşak detaylar kullanılmış. USB burada da yer alıyor. Şurada bir klima detayımız var. İklimlendirme detayımız var.
Ve bu otomobil de bu şekilde Türkiye pazarına geldiğinde neler yapabildiğini, neler yaptığını göreceğiz. Özellikle bize MG Türkiye yetkililerinin bahsettiğine göre çok ciddi bir fiyatla gelecek. Çok ciddi bir rekabetçi fiyatla gelecek otomobil. Türkiye pazarına geldiğinde belki de B sınıfında büyük işler başarabilecek modellerden biri diyebilirim. Türkiye pazarına gelmesi planlanan başka bir model var. O da Cyberstar. Bu görmüş olduğunuz otomobil tamamen üstü açık iki kişilik ruhsar bir otomobil. Böyle bir tasarım detayı var. Kapıları hani havaya doğru, deyim yerindeyse martı kanat dedikleri, martı kanat değil de havaya doğru açılıyor. McLaren modellerinden daha çok bildiğimiz bizim ön tarafta da otomobilin böyle bir tasarımı var. 725 Nm torku olacak. Sıfırdan 100 km'si 3.2 saniyede 100 km hıza çıkacak. 375 beygirlik bir otomobilden bahsediyoruz. 443 kilometrede otomobilin menzili var ve tamamen %100 elektrikli bir model. Cenevre Otomobil Fuarı'nın Çin mutfağında işler bu şekilde arkadaşlar. Size anlattığım gibi BYD'den tutun da MG'ye kadar birkaç markaya tanıttım. Türkiye'ye gelecek modelleri tanıttım. Bir tarafta MG7 Türkiye'ye gelecek olan bir sedan model. Hemen arkasında bahsettiğim MG3 hibrit model ve Renault modellerini zaten dün tanıtmıştık. Benim Cenevre Fuarı ile ilgili anlatacaklarım, aktaracaklarım, bahsedeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haftada artık yeni videolarda, yeni test videolarında tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olur, videoları beğenir, merak ettiğiniz şeyleri sorarsanız, yorum yaparsanız sevinirim. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.